Biz sizden aldığımız bu bayrağı şimdiki sınırlarımızın ötesinde tarihi ve kültürel mirasımız olan gerçek vatan topraklarımızın her metrekaresinde dalgalandıracağız.
Ya ne yaptınız Sayın Müsteşarım? Vallahi Bosna'dan girdiniz, Musul'dan çıktınız.
Geçmişinde yaşadıklarının seni hayal kırıklığına uğratmış olduğunu biliyorum. Biz yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyoruz.
Tüm kurumlardan bağımsız yeni bir yapılanmaya gidiyoruz.
Asi ilan edilip kurumlarınızdan ilişkiniz kesilecek. Resmi hiçbir kimliğiniz, devletle bağınız, ilişkiniz olmayacak.
Ancak görevi kabul edersen görevin ne olduğunu sana söyleyebilirim.
Bu işin sonunda hapiste çürümek de var, ölüm de.
Ne zaman başlıyoruz?
Sen bu söylediklerinden sonra o koltukta hala oturuyorsan görüşürüz.
Fırtınayı koparan biziz. Fırtınada kimin gidip kimin kalacağına da biz karar vereceğiz.
Bundan sonra yargının da ne olduğunu herkes bilecek. Buna göre hizaya gelecek.
Devletin içindeki klikler de bu işin içinde Salim abi.
Yeşil Gladyum. Birileri dün düğmeye bastı ve Türkiye karıştı.
Hastaneye arayın. Bakan Bey'i ameliyattan çıkarsınlar.
Tıbbi olarak doğru karar vermiş olsaydınız Kemal abi şimdi hayatta olurdu.
Zeynep'i de bırakmazlar. Şu hayatta sevdiğin, tanıdığın, selam verdiğin kim varsa hepsini öldürürler.
Sakın Oğuz'un üstüne hayal kurma. Elinde hayal kırıklığından başka bir şey kalmaz çünkü.
Ben Oğuz'u çok severim. Onun için yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Birazdan öyle bir bomba patlayacak ki hepsi çil yavrusu gibi dağılacak.
Sen vatan haini misin?
Bir hain olduğu kesin. Ama o ben değilim. Onun kafasına sıkacak adam.
Reaksiyon Eylül'de Star'da.